Arkadaşlar bugün yeni bir video çekiyoruz. Bugün size normal hesabımı göstereceğim. Çünkü bugün yirmi yirmi üç abone olmuşuz. Size gerçekten çok seviyorum.
Ne oldu Elif?
Sizi çok seviyorum. Bunu anlayın yani. Hemen girelim bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz yumurtalar geldi. Hoplayıver geri gel, zıplayıver geri gel, bıdı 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 çek geri gel.
Arkadaşlar kim ben onu biliyor.
Sus. Benim. Arkadaşlar yükleme ekranı böyle oldu. Ve şu an sizinle normal Brawl Stars oynamak bu çok iyi bir şey olacak. Bakın böyle beyaz şey çıkıyor. Arkadaşlar bakın böyle bir Crow ekranı. Sizce hangisini seçmeliyim? Crow mu? Sandy mi? Yoksa Spike mı arkadaşlar? Hangisi yoruma yazın.
Ben yazayım.
Hayır. Yoruma yazın arkadaşlar. Yeni kulüp üyelik yerimiz böyle yumurta geldi arkadaşlar. Size beş elmas, on elmas, on beş, yirmi beş. Sonunda da hiper şarj kostümü veriyor arkadaşlar. Bu hiper şarj kostümünü nerede? Arkadaşlar bu hiper şarj kostümünü şu şu yumurtalardan da çıkartabiliyorsunuz. Şunlardan.
Ne?
Bakın böyle bir şey. Her yumurta geçici mutasyonda olan rastgele bir ödül içerir.
Bakayım. Bakın.
Bazınız yoksa size ücretsiz baz veriyor. Ve yeni oyunumuz Squad Busters.
Hadi Muhammed geldi mi oynayalım.
Bunu ön kayıt yaptıranlar daha iyi olur. on tane rastgele strateji versin. Oynuyor mu? Giriyorum. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ekonomi.
Hı. En güçlü karakterini seç. Bir dakika.
Allah dayak yiyeceksin Mustafa.
Dur.
Ne oluyor?
Şunu seç.
Allah.
Şunu, şunu. Arkadaşlar pardon sizi unuttum. Vallahi özür dilerim. Sizi çok seviyorum.
Ha, film çekiyorum. Tamam hadi başlayalım o zaman.
Evet. Başlayalım o zaman hadi.
Merhaba arkadaşlar, ben de ba Emine Bahar.
Emine.
Emine'yim işte. Bahar dedim.
Baharda diğer adı arkadaşlar. Hadi bakalım. Ramazan geldi ama çoktan geçti. Yendik, yendik, yendik. Aa, arkadaşlar kız, kızların bence araba sürmesi mantıksız.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Dalga geçiyor. Poco loco. Ver. Ver.
Yes.
Yendik dostum. Donduracak. Benzin çıkacak, yandıracak. Süper Ender. Süper Ender, Süper Ender ve Süper Ender ya. Yüz altınmış. Ya neyse dur.
Hadi başlayalım.
Lım motor yakınımızda.
Teyzem yemek hazırlıyor yani. Senin annen yemek hazırlıyor.
Bize ayarlar gitti gideli.
Mami.
Ne oldu?
Teyzem yemek hazırlıyor yani. Senin annen yemek hazırlıyor. Gidiyor.
Lan ne diyorsun anlamıyorum.
O yüzden canımı çekmemiz lazım. Bahar Seyda. Bahar Seyda bir. Bu da araba sürüyor. Ha? Neyse tamam bakamayız şu an.
Ya bir dur. Arkadaşlar şu an var ya, içimizden geçiyorlar. Son anda tuttum ama attılar. Ah!
Ah! Al! Al topu, al topu. Yok. Tamam, bak gol attı.
Lan Emine ne yapıyorsun?
Ah!
Bu hayatta tek şeyim yenilgi.
Onlar biz niye atamıyoruz ama?
Tofaş mısın? Şahin misin?
Seni bittikten sonra bana koyabilirim.
Şahin misin? Tofaş mısın? Arkadaşlar.
Oo, bir şey geldi. Süper.
Gizemli doruk be. Oha lan. Oha Lili'si var.
Kimin? Ben o karakteri nasıl alabiliyorum ben?
Gizemli doruk. Hangisini? Onu elmas vererek alabilirsin. Ya da kredi alarak.
Tamam. Kredi alsana.
Bu.
Kırmışlar herhalde.
Parayla şey alabiliyorsun elmas.
Ne Ne?
Alamam. Çünkü annenin hesabındaki para gider. Ya oğlum yenildik ama ya. Hadi Emine, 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 Emine. Ne? Korktum lan. Oha! Bismillahirrahmanirrahim. Çiki çiki bebe.
Sen ne kal?
Yok Mortis'te.
Mor ben.
Hop.
Makaralı artık.
Sterling. Oha ya. Emine.
Hayır sana hayırdır.
Emine. Adamsan. Lan. At.
Kim attı? Gel de topu elimden al artık.
Ver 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 ver. Ver ver ver. Lan versene.
Al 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 diyorum sana.
Şahin misin sapak mısın? Lan oğlum niye vermedin ya?
Sana al diyorum almıyorsun ki.
Oğlum bak direkt bana attı ya.
Fortune taş aldı işte.
Mortinger.
Mortinger işte. Ver topu ya, ver topu ya.
Oğlum neyse.
Öldür işte ya.
Oho, bizimki daha topu vermez.
Bana sen güzelsin, arkandakileri, arkandakileri öldür.
Ya! Emine ya.
Ben ne yaptım ya?
Oğlum oynamıyorsun ya. Yüz suydum. Oğlum öleceksiniz lan.
Sen
Okoloko. Yeter lan.
Hayırdır, hayırdır ya. Ya hayır ya.
Hayırdır diyorsun, gol atıyorlar. Neyse çift oynayak hadi. Lan çift hesaplaşma oynayak.
Ne?
Çift hesaplaşma.
Sesini çıkar ne?
Oğlum ya.
Of.
Üç kupa lan. Neyse hadi bakalım. Mutasyon, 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 mutasyon.
Bütün günlü.
Yusuf'unu hadi gir.
Bakıyorum.
Gir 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 gir.
Bakıyorum.
You made a big mistake. Big mistake. Oğlum kimsenin mutasyonu yok lan. Yazık.
Hadi. Güzel.
Anne sürekli her şeyi yiyor.
Hayır ya.
Yalıyor.
Aç aç.
Düştü. E gitsin yemek yesin açsa. Hayır hayır. Hayır tamam bu abi. Tamam bu abi.
Ya Yusuf keşke gelseydin ya.
Aferin lan.
Hayır ya.
Üç tane birden dostum. Hop. Şahin misin sapak mısın dostum? Oo ayını at ayını. Ultini at. Allah rızası için ultini at. Ultini.
Tamam tamam tamam.
Ultini ultini.
Ben de.
Abi ben ortalığı yıktım. Kaç kişi? Beş kişi.
Yes! Be, çak. Hadi arkadaşlar devam.
Hadi gir gir. Devam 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 devam. Devam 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 devam. Hızlı gir hızlı. Ümit is Babo man the best in the world oğlum.
Yes. Sen gel gel dur gel abi sen hemen gel.
Ümit is Babo man the best in the world oğlum.
Elif sen de öylesin.
Oha lan.
İşte
Hop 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 hop. Kırsana oğlum. Niye korkuyorsun lan? Bombalar senin üstünde patlamayacak, merak etme.
Ben korkuyorum.
Al sana attım. Kutuyu kırsana ya. Hadi videodayız oğlum. Videoda kızmak istemiyorum.
Kızlar ama kızıyorsun.
Kızıyor muyum?
Evet.
Birisine değmezse ben. Hadi. Ya Emine bak. Ya kaçtı ya. Üç tane birden. Kafalar. Görevinizi yapın. Ya hile var ama ya. İşte vereceğim. Neyse altın alacağız ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar ücretsiz elmas da alabildim de. Neyse tiki yükseltelim ya. İyi karakter vallahi billahi. Yener miyiz? Birinci olur muyuz?
Herhalde onu olamayız ya.
Neden ya?
Ya biz ikimiz de şu olamayız. Hile var oyunda.
Yok ya. Sen kötü oynuyorsun.
Ben
Evet daha yeni oyuna başladım.
Bomba nasıl?
Bir de kızsın.
E, biliyorum. Mami hadi.
Anlat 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 anlat. Gel de gönlüme bunu anlat.
Bir şarkı söylemek mi gidiyor?
Ya bir ne?
Ben sana anlatayım. Sen Bak öldürdüm ben.
Neyse sıkıntı yok. Ben dayanırım zaten.
Sesini kes biraz.
Lan seninkinden çıkıyor ses.
Sıfır yaparım sesini.
Anlat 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 kendi canım.
Hadi.
Ha, sıkıldım yan ben yanıyorum.
Ne diyor?
Ruhum ruhum haber ruhum.
Sen hayırdır Allah aşkına hayırdır ya.
Oğlum. Vaka vaka.
Bakın öldürdüm.
Ağladım ağladım hiç gülemedim kalbi.
Bu ne yazıyor? Mert Muhammed ne yazmış? Hala.
Gelsene oynasana.
Neyse.
Sevgilim sevgilim yazdım son satır bir satır.
Neyse söyle. Ama.
Başla oynamaya.
Ya nasıl atabiliyorsun bomba?
Ben çünkü bombacı karakterim.
Ha, nasıl oluyor? Aa, öldüm atıyorum.
Pokoloko. Bay bay dostum. Tabi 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 tabi.
Evet, kazandık mı?
Gördünüz arkadaşlar. Şimdi son bir iki dakikalık gir. Direkt gir direkt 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 direkt. Gir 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 gir. Ya ne yaptın ya? Bir dakika ya, oyun oynayamayız, o yüzden hemen çıkıyorum ben artık.
Yemek hazır, gidelim yemek yiyelim.
Ne yemeği oğlum, biz yedik. Arkadaşlar size Infinity Brawl'u göstermek istiyorum ama gösteremiyorum. Bekleyin bir dakikalık göstereyim yani. Bakın Infinity Brawl böyle bir şey.
Annem ver bana ondan. Annem ver bana ondan.
Eski sürümler çıkıyor arkadaşlar.
Annem ver bana ondan. Hazır.
Yok biz yedik. Biz yedik. Arkadaşlar
Şu turda bitirip geliyorum teyze.
Nani şöyle bir şey. Bakın.
No, no.
Arkadaşlar çok değişik kostümler var bakın. Nani.
Hiç açmıyorum.
Sonsuz özellik var arkadaşlar. Yok yok.
Aa, korkaklar gelmemiş.
Çok. Çok. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.